Töre Türk'ün özüdür ve bu öz çağlar değişse bile aynı istikameti gösterir. Devlet aklı, millet iradesi, adaletin üstünlüğü. Bu çizgi yalnızca Orhun'da, Kutadgu Bilig'e değil, Türk tarihinin son büyük dehası Mustafa Kemal Atatürk'te de aynı şekilde karşımıza çıkar. Atatürk, Türk devlet felsefesini yeniden canlandırırken yeni bir şey icat etmedi. Aslında kadim Türk töresindeki esasları modern bir devlet sistemine yeniden yerleştirdi. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Bu söz sadece bir siyasi cümle değil. Kutadgu Bilig'in "Bey doğru olursa millet doğru olur" öğretisinin Cumhuriyet çağındaki karşılığıdır. Atatürk'e göre sadakat bir kişiye değil, millete ve devlete olur. Nitekim şöyle der: Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bu cümle kişiyi değil, devleti kutsayan törenin en net ifadesidir. Atatürk milletine şunu öğretmek istedi. Bana değil, devlete bağlı olun. Bir kişiye değil, milletin kendisine güvenin. Kutadgu Bilig'de yazan ilke şu şekildedir. Hükümdar töreye uymazsa millet bozulur. Atatürk'ün devlet ilkesindeki karşılığı da şudur. Devlet adalet üzerine kuruludur. Her iki sözde aynı hakikati anlatır. Yüksek olan kişi değildir, nizamdır. Değişmez olan koltuk değil, hukuktur. Ebedi olan insan değil, devlettir. Bu yüzden Atatürk milletini körü körüne biat kültüründen uzak tutmak için uyardı. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştiriniz deyip Türk ulusunu yeniden atalar kültürüne göre kodladı. Bu söz Türk töresinin bin yıllık akıl ile yürü öğüdünün Cumhuriyet çağındaki devamıdır. Dede Korkut kitabı Türk milletinin hem yüreğini hem töresini anlatır. Her cümlenin ardında bir uyarı, bir ölçü, bir akıl vardır. Ve her hikayede tekrar eden bir gerçek bulunur. Beylerin beyi bey olursa ulusun dirliği olur. Bu söz töredeki en temel ilkeyi tekrar eder. Bey görevini yaparsa millet güçlü olur. Bey şaşarsa millet zarar görür.
Yani sadakat kişiye değil, doğru yönetime ve doğru nizamdadır. Dede Korkut'un sürekli vurguladığı bir başka öğüt, aklın yolu bir, törenin yolu birdir. Bu, lidere körü körüne sadakat değil, akla, töreye ve adalete sadakati öğütler. Dede Korkut hikayelerinde hiçbir zaman beye kulluk yoktur. Beye danışılır, beyin sözü dinlenir ama beyin görevi halkı korumaktır. Halkı kendine kul yapmak değildir. Oğuz töresinde lidere itaat, eğer lider töre içindeyse geçerlidir. Töre dışına çıkan kim olursa olsun, Hakan ya da Han eleştirilir, hatta görevden dahi alınabilir. Bu, Türk'ün bin yıllık devlet aklıdır. Kaşgarlı Mahmut on birinci yüzyılda yalnızca bir sözlük yazmadı. Türk'ün ahlakını, devletin düzenini ve töresini anlattı. Divan-ı Lügat-ı Türk'te geçen bir atasözü de şudur. Bek, beklik ile, halk, halklık ile iyidir. Bu, herkesin yerini bilmesi, yöneticinin adaletli yönetmesi, halkın da töreye uygun yaşaması gerektiğini anlatır. Bir başka töre öğüdü de şudur. Kişi morı, töre yorı. Yani kişi hata yapar, töre yol gösterir. Bu söz törenin kişi üstünde olduğunu açıkça gösterir. Kişi yanılır, töre yanılmaz. Bu yüzden sadakat kişiye değil, töreye olur. Kaşgarlı, Türk'ün fıtratını anlatırken şöyle der. Türk milleti bağımsızlık ve hürriyetine düşkündür. Bu cümle bile kula kulluk fikrinin Türkiye niçin aykırı olduğunu ispat eder. Divanda yer alan başka bir töresel öğüt ise yanluk, yanlıgı beke yük olur. Yani halkın yanlışı bey için yüktür. Bu ne demektir? Halk doğru olursa bey güçlü olur. Ama halk yanlış yönlendirilirse kötü liderin varlığı toplumu yıkar. Yani halkın da uyanık olması, töreyi bilmesi gereklidir der. Oğuz Han'ın töresi, Dede Korkut'un töresi, Kaşgarlı Mahmut'un öğüdü, Kutadgu Bilig'in adaleti ve Atatürk'ün devlet aklı. Hepsi aynı noktada birleşir. Kula kulluk yoktur. Türk milleti akla, adalete, töreye, devlete sadakat gösterir. Kişiye değil, nizama bağlı olur. Bu çizgi Türk'ün on bin yıllık devlet felsefesidir. Ve bugün hatırlanması gereken en büyük hakikat de budur.
Yani Türk töresi Kaya petrogliflerinden Orhun'a, Dede Korkut'tan Kaşgarlı'ya, Kutadgu Bilig'ten Selçuklu'ya, Devlet-i Aliye'den Türkiye Cumhuriyeti'ne aynı hakikati fısıldar. Kula kulluk yoktur. Devlet, adalet ve akıl ile yükselir. Sadakat kişiye değil, millete ve devlete olur. Ne yazık ki bugün bazıları çıkıyor, lidere sadakat şerefimizdir gibi bize yabancı sloganları Türk milletine yamamaya çalışıyor. Hayır. Böyle bir şey ne Orhun'da vardır, ne Oğuz Kağan destanında, ne de Kutadgu Bilig'te. Türk'ün sadakati kişiye değil, devlete, millete ve kurumların düzeninde olur. Çünkü kişi fani, töre bakidir. Kişi şaşar ama devletin nizamı asla şaşmaz. Bir toplum kişilere tapınma psikolojisine sürüklenirse artık millet olmaktan çıkar, yığın haline gelir. Düşünmez, sorgulamaz, iradesini teslim eder. Bu da Türk milletinin karakterine tamamen aykırıdır. O yüzden sözümüz nettir. Türk'e yakışan fikre sadakat, hukuka sadakat ve millete sadakattır. Türk, töresiyle yaşa. Töresiz bırakmaya çalışanlara karşı aymaz olmayınız. Esen kalın.